Arkadaşlar bugün kardeşimle zooba oynayacağız. Kardeşim Berfin. Merhaba da Berfin.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Berfin 6 yaşında küçük bir bebe olsa bile 3600 kupa değil mi Berfin? 8 karakteri var. En son Panda Oli çıkmıştı ona. Tamam, hazıra bas Berfin. Arkadaşlar vallahi iyi oynuyor. Küçük potansiyel, <laughs> küçük potansiyelli bebek Berfin.
<laughs>
Belki büyüyünce iyi oynar, daha iyi.
Aynı şeyler yapıyoruz.
Tamam hadi. Hazıra bas. <laughs> Arkadaşlar lütfen like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Değil mi Berfin?
Evet. Bildirimleri açmayı da unutmayın.
Ya bildirimleri açmaya gerek yok ki. Zaten günde bir video atıyorum. Bunu tüm abonelerin bilmesi lazım.
Abone olun. Yoksa ben bağırırım.
<laughs> Bağırma o kadar değil Berfin.
Wow.
Oo, lan o. Oo, Larry'i gördüm ben.
Çekil.
Ne yaptın Berfin? Oradaki adamlara bulaşmamalıydınız. Ben de dışarıdayım. O eşyalara bunlar alacak diye korkuyorum. Tamam ben alayım. Aa, efsanevi koruma altta. Şimdi alırız efsanevi tüfeği ya da. Yani ben tüfek alamam. Yaya olsun inşallah değil mi?
Gel.
Tamam. Ben şunu Aa, gördün mü? Efsanevi koruma bak bak burada.
Bende var.
Hayır ya. Şeyli mi görmüş? Şeyli görmüş. Şeyli öldürme. Yay çıktı. Sağ ol oyun. Ya hayır, haksızlık ya. Ben alacaktım. Şeyli niye bırakmadın? Ne biçim şeylisin sen oğlum?
Rüzgar ben gizlendim.
Tamam.
Kimse beni öldüremez.
Tamam biz o vuruyoruz da öldüremiyoruz sanırım. Ama kitlerini bitirdik çoğunun. Bizim de kitlerimiz bitmeye başladı. Lan sen bizim yakınımızdaymışsın. Gelsene. Ben seni uzakta sanıyorum. Gel buraya.
Hayır.
Bak burada. Bak bak. Gel gel. Görüyorum sandıktasın. Gel buraya. Sen o sandığı nasıl aldın?
Bende o yeşilli vardı onu.
He tamam. Birini öldürmüşsünüzdür o zaman değil mi?
Yo beni kimse bulamayacak. Daha ateş geliyor.
Pandaya vursam ölecek. <gasps> Lan ben öleceğim. Bırak pandayı şimdi.
Lan beni kırdılar.
Öldüm. Kurtar beni, kurtar beni, kurtar beni.
Kurtarayım.
Tamam. Hı, kurtar.
Kurtar.
Lan gelsene, kurtar beni. Ya üstüme gel, üstüme.
Ya beni.
Ne yaptın, üstüme gel. Ha, yeşil şey çıkmalı ki beni kurtarıyorsun oğlum. Tamam. Bu şeyden nefret ediyorduk, öldü.
Tamam, Oli'yi de öldürdük. Tamam. Ha, şu takım. Ya nefret ettim ben bu takımdan ya. Ha, Fuzi'yi tekrar öldürdük. Donna ölmedi. Ha, yine öldü lan. Oğlum bunlar ölüp ölüp ölüyorlar. Ha, hadi hadi. Yes. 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 Lan öldüm. Beni kurtarın. Öldüm. Hayır, kit bas, kit bas. Berfin kit bas, kit bas, kit bas. Sağlık bas. Lan sağlık bas.
Lan beni aldılar ya. Allah belanı versin.
<laughs> Öyle denmez de neyse. Bekle. Lan gelemiyorum. Önümü kapattılar. Hepsi, hiçbirinin kiti yok ama. Bekle geliyorum. Oğlum yakın dövüş karakteri olsak içlerinden geçer. Hadi Shelly. Shelly ya. Hiçbirinin canı yok ya. Yenerdik ha.
Ben içeceğimi tekrar dolduracağım.
Oğlum Shelly.
Rüzgar.
Arkadaşlar bugün zamanım olmadığı için bugünlük bu videoyu atacağım. Ama bir sonraki videolar çok güzel olacak. Görüşürüz.